Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar size Roblox'u nasıl indirip açabileceğinizi göstereceğim. Yani kısacası hani biliyorsunuz Türkiye'de 2024 yılında Ağustos ayında bir Roblox'a bir erişim engeli gelmişti. Biz de bu erişim engeli sayesinde Roblox'a erişemiyorduk. Bu yüzden bugün sizlere Roblox'a nasıl girilir, Roblox nasıl indirilir ve Roblox'a girmek için hangi uygulamalar gerekir? Bunları sizlere göstereceğim arkadaşlar. Hepsini sırasıyla göstereceğim. %100 çalışıyor. Ben Windows kullanıyorum. Bu arada daha Android telefonlarda veya iPad telefon, iPhone telefonlarda nasıl yapacağımı bulamadım. Sadece bilgisayar üzerinde buldum. Çünkü Play Store'a erişim engeli gelmiş Roblox için. Bu yüzden şimdilik sizlere bilgisayarda nasıl Roblox oynayabileceğinizi göstereceğim. Hazırsanız sizi daha fazla bekletmeden bilgisayarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bilgisayarımıza geçmiş bulunmaktayız. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Videonun her saniyesi çok önemli arkadaşlar. Bir şey bile yanlış yaparsanız Roblox'u açamazsınız. Bu yüzden hiç ilerletmeden sakin bir şekilde izleyin. Çünkü ben zaten o bekleme olan kısımları hızlandıracağım veya keseceğim. Evet arkadaşlar, öncelikle herhangi bir tarayıcıya, istediğiniz bir tarayıcıya giriyorsunuz. Yandex olur, Opera olur, Google olur, Chrome olur, hiç fark etmez. Ben Opera'ya giriyorum. Bakın zaten Google diyor ya, aynı şey. Şimdi arkadaşlar iki tane uygulama indireceğiz. İkisi de VPN olacak. Öncelikle ama bir tanesi uygulama olmayacak. Öncelikle buraya Chrome VPN eklenti yazıyoruz. Evet arkadaşlar. Chrome VPN eklenti. Evet. Arkadaşlar şuna tıklıyoruz bakın. Chrome için ücretsiz VPN, VPN proxy ve VPN. Ben zaten bu linklerin hepsini arkadaşlar açıklama kısmına bırakacağım. Oradan rahatlıkla girebilirsiniz. Evet arkadaşlar, ihtiyacımız olan şey bu. Şu şekilde. Chrome için ücretsiz VPN, VPN proxy ve VPN. Şöyle gördüğünüz gibi böyle bir ekrana sahip. Bunu Chrome'a ekle diyoruz. Eklenti ekle diyoruz. Bu arada Opera'dan yaparsanız daha hızlı olur.
Şöyle ekleniyor arkadaşlar. Evet, eklenmeye devam ediyor. Az kaldı.
Ve bakın, Chrome için ücretsiz VPN Opera'ya eklenmiştir. Şöyle.
Yüklediğiniz için teşekkür ediyorlar burada da. Abonelik falan yok arkadaşlar. Direkt ücretsiz bir şey bu. Şöyle premium almanızı öneriyorlar ama gerek yok. Şimdi bunları yaptıktan sonra bir VPN daha indiriyoruz. Ama bunu uygulama olarak indireceğiz. Bu uygulama değildi. Bu bir eklentiydi. Buraya Proton VPN PC yazıyoruz. PC bilgisayar demek. Proton. Evet, bakın çıktı. PC için VPN'dir. Bunu da açıklama kısmına bırakıyorum. Evet arkadaşlar, tıkladığınızda açıklamadaki linke veya Proton VPN PC yazdığınızda o gösterdiğim yere tıkladığınızda sizi böyle bir yer karşılıyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi şöyle bir sayfa karşılıyor. Windows için indire tıklıyorsunuz. Bakın burada bize ne soruyor. Windows 11.10, 11.10, 8, 7, 8, 1, 7 falan yazıyor. Bunlar bizim umurumuzda değil. Arkadaşlar bakın çarpı 64, ARM 64 çarpı 86, 32 bit. Bunlar işte önemli şeyler. Bunları nereden öğreneceğiz? Hangisini yükleyeceğiz? Onları şimdi size nereden anlayacağınızı gösteriyorum. Arkadaşlar bakın bu bilgisayar. Her an ekranda vardır. Bu bilgisayar. Sağ tıklıyoruz. Daha fazla seçenek göster. Özellikler. Açılacak şimdi. Bekleyelim. Evet. Proton VPN'le bağlandı diyor hatta şu. Daha yüklemedik ama. Sizde bunun yazmasına gerek yok. Evet. Depolama niye sıfır? Neyse. Arkadaşlar bakın şimdi. Şuradan bakın. Sistem türü diyor bak. Sistem türü var ya. 64 bit işletim sistemi çarpı 64 tabanlı işlemci. Bu. Burada sizde 32 yazıyorsa 32 yükleyin. İşte kaç yazıyorsa onu yükleyin. Ben de çarpı 64. Bu yüzden ben buradan 11.10 64 yüklüyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Evet, böyle bir ekran çıkıyor karşınıza indirilenler için. Kaydete tıklıyoruz arkadaşlar. Evet, iniyor. Evet arkadaşlar, şimdi indi. Buradaki gösterdiğimiz gibi Proton VPN indi. Tamam mı? Şimdi tıklıyoruz üstüne. Tıkladıktan sonra şimdi bunu bilgisayarımıza kuracağız.
Evet arkadaşlar, tıkladıktan sonra karşınıza bu çıkıyor. Kurulum yardımcısı dilini seçin. Türkçe. İstediğinizi seçebilirsiniz. Burada bir sürü dil var. Türkçe yani. Tamam diyorsunuz. Sonra arkadaşlar indirmeye başlayacak. Evet arkadaşlar, indirmeye başlayacak benim. Şöyle. Başlat menüsü klasörünü seçin diyor. Uygulamanın kısa yolları nereye eklensin diyor arkadaşlar. Kurulum yardımcısı uygulama kısa yollarını aşağıdaki başlat menüsüne ekleyerek, evet. Başlat dediği arkadaşlar şu ana ekran şurası, şuraya ekliyor. Bir de belki şuralara ekler. Sonraki diyelim. Ücretsiz, ücresiz, ücretsiz gördüğünüz gibi masaüstü kısa yollarını oluştur. Kur diyoruz. Kuruluyor diyor arkadaşlar. Evet, şimdi kurulmasını bekliyoruz. Kurulmasını bekliyoruz arkadaşlar. Az kaldı. Çok az kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu videodan sonra tabi Roblox'u indireceksiniz ya hani. Roblox'u indirdikten sonra beraber oynayabiliriz belki yayınlarda. Hatta belki de oynarız yani, yüklersiniz. Evet, şimdi bizim VPN'imiz yüklendi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Başlat menüsü dediği burası işte. Buraya getiriyor bunu böyle. Şimdi VPN'imiz yüklendi ya arkadaşlar, bakın. Şimdi de Roblox indiriyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz Roblox indir diyoruz bilgisayarda. Roblox indir. Ama yok, Roblox indir diye bir şey yok, gördünüz mü? Ya var da geçemiyorsun, anladın mı? Gör bak. Roblox'u indir diyorsun. Bu siteye erişilemiyor diyecek şimdi. Hayır demesine gerek yok, boş verin. Şimdi bunun için arkadaşlar öncelikle şimdi bu Proton VPN'i bilgisayarımıza kuracağız. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, VPN'imiz açıldı. Şimdi bakın arkadaşlar, burada e-posta ve kullanıcı adı ve parola bilmem neler istiyor. Burada hesap aç diyeceksiniz. Yani zorunlu bu şeyler çünkü. Arkadaşlar şimdi size nasıl hesap açılır onu göstereceğim. Tamam mı? Bakın. Şimdi sizi böyle bir yere atıyor. Şurada para diyor. Hemen gözünüz korkmasın. Para diye bir şey yok. Bakın. Hesap oluştur falan buradan değil. Ya da ücretsiz hesap açın diyor. Tamam mı? Bak buna tıklıyorsunuz. VPN Free ile ilerle. Ah, ücretsiz hesap. Şimdi buraya e-postanızı yazıyorsunuz. Ben yazıp geliyorum hemen. Sonra Proton VPN ile başlaya tıklıyorsunuz arkadaşlar.
Teşekkürler Proton. Hesabınız oluşturuyor. Hesabınız korunuyor. Kendi parolamı seçeceğim ben. Şunları sil. Kendi parolamı seçeceğim arkadaşlar. Siz istediğiniz parolayı ekleyebilirsiniz. Evet. Sonra yeni parola ayarlaya tıklıyorsunuz. Şimdi gelecek ekran. Burada güncelleştirilsin mi diyor. Şimdi değil ya da güncelleştireyim bilmiyorum. İndir diyor. Siz buradan kapat diyeceksiniz şimdi. Kapatın çünkü zaten biz indirdik. Şimdi buradan çıkabiliriz artık. Şimdi buraya hangi e-postayla kaydolduysanız onu yazıyorsunuz. Sonra şifrenizi yazıyorsunuz. Hangi şifreyle kaydolduysanız oturum aç diyorsunuz. Sonra burada sizi bekletiyor. Evet arkadaşlar girdi. Şimdi burada başlayalım diyeceksiniz. Bu arada para falan kesmiyor ha. Bunda bilginiz olsun yani. Güvenilir Proton. Türkiye'nin VPN'i bu. Şimdi buradan bağlantıyı kes diyelim önce. Çünkü bu bağlantı çok zayıf bir bağlantı, anladınız mı? Evet, şimdi bağlantılar burada hepsi sıralandı. Biz buradan bağlan diyoruz arkadaşlar. Direkt seçmeyin. Hangisi en yakın ona bağlayacak. Uzağa çünkü siz bağlanırsanız eğer çok yavaş internet olur. Arkadaşlar bu arada size bir tavsiyem var. Şimdi ben bağlana tıkladım ama arkadaşlar bir saat geçti, bağlanıyor bağlanıyor diyor, bağlanmadı. Sonra da öğrendim ki bilgisayarınıza yeni uygulama indiğinde yeniden başlatırsanız eğer uygulama daha hızlı ve daha güzel çalışırmış. Siz de yeniden başlatın. Hani yeniden başlattım, tıkladığım an direkt bağlandı. Hollanda'ya bağlandı benimki. Yani sorun yaşarsanız bağlanmakta yeniden başlatın, öyle deneyin oluyor. Hollanda'ya bağlandı arkadaşlar. Artık VPN'lerimiz hazır. Şimdi tekrardan tarayıcımıza gidiyoruz. Ben yine Opera'ya gireceğim. Eklentiyi oraya kurduk çünkü. Bu arada arkadaşlar VPN'i kapatmıyorsunuz ha. Açık kalacak böyle. Bende de böyle bir şey çıktı. Niye bilmiyorum. Galiba VPN'e bağlandık diye. Evet, Proton internet erişimi diyor. Şimdi arkadaşlar buraya, şimdi ben burada eklentiyi açacağım. Şöyle tıkladım. Connecting off diyorum. Yeniden başlattıktan sonra bu da olur inşallah.
Evet. Connecting diyor bu da. Bu da bağlandı. Şimdi buraya Roblox yazıyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Roblox indir yazıyor. Ona tıklıyoruz. Bunu da linkini açıklamaya bırakabilirsem bırakırım. Bırakırım ya. Heh. Arkadaşlar giriyoruz Roblox'un sitesine şimdi. Bu arada Roblox cihazınızda tıklarsanız eğer buna oynayamıyorsunuz. Roblox'u illa indirmeniz gerek. Windows uygulamasını indir diyorsunuz. Bu arada APK değil, bakın kendi sitesinden indiriyoruz. Şimdi indirme başlatıldı. Ha, direkt bir şey yapmadan başladı zaten. Kaydet diyorum. Evet, indirmemiz tamamlandı. Şimdi Proton VPN niye indirdik? Arkadaşlar artık bu arada bu siteyle işimiz kalmadı. Bakın indi zaten burada. Şurada. Şimdi arkadaşlar bu eklentiyi niye kurduk? Bir VPN yetmiyor mu? O Proton VPN uygulama olarak internet sitesinde etkileşim sağlamıyor yani. Sadece burada. Ya bu Roblox sitesine girmemizi sağlıyor. Neyse. Şimdi arkadaşlar Roblox APK diyorum, uygulamasını yükledik. Şimdi bunu bilgisayarımıza kuracağız. Şöyle üstüne tıklıyoruz. Evet, çalıştır diyoruz. Bu arada Proton VPN kapalıysa yüklenmez, bağlantı hatası verir. Şimdiden haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, installing Roblox diyor. Şöyle bekleyeceğiz şimdi. Şöyle. Evet arkadaşlar, Roblox indi. Benimki 10 dakikada indi bu arada. Hiç herkesin internet hızına göre değişiyor bu. 10 dakikada indi benimki. Ha, gecikmesi çok normal. Arkadaşlar şimdi Roblox indi ya. Roblox indiği için bilgisayarımızı tekrardan yeniden başlatmamız gerekiyor. Yoksa açılmıyor. Bakın bağlantı hatası verecek. Ya izleyin şimdi, bağlantı hatası verecek. Tekrar yeniden başlatacağız bilgisayarımızı. Bağlantı hatası verdi. Roblox kapatıyoruz. Şimdi yeniden başlatıyoruz arkadaşlar bilgisayarımızı.
Ve evet.
Arkadaşlar ben bilgisayarımı yeniden başlattım ve tekrardan VPN'ime bağlandım. Bu arada VPN'e bağlanmazsanız hayatta açılmaz Roblox. Haberiniz olsun yani. Bu arada artık Google'la falan işimiz yok. VPN'e gireceksiniz, bağlana tıklayacaksınız. Sonra eksiye basacaksınız. Çarpıya basmayın. VPN kapanır. Bu arka ekranda açık kalacak. Roblox'u açacağız şimdi. Tıklıyorum Roblox'a.
Bu arada ben yeni hesap açacağım. Çünkü aradan çok yıllar geçti yani. Aradan çok yıllar geçti. Çünkü bir yıllık hesabım vardı ama unuttum şifresini, ne yapayım. Hesap oluştura tıklayacağım ben. Siz giriş yap deyip buradan direkt giriş de yapabilirsiniz. Aa, benim kullanıcı adım varmış. Şifremi biliyorum zaten. Okey, ben direkt kullanıcı adımla giriş yapabilirim. Şifreme bakmayın. Gözüküyor mu? Gözüküyor. Şöyle yazayım. Güvenlik kısmı gelecek şimdi arkadaşlar. Geliyor bak. Bir bot olmadığını doğrulanacak. Çünkü Roblox'a bayağı denetleme geldi söylediğim gibi. Bu arada en kısa zamanda Türkiye'de Roblox erişimi açılacak. Çünkü Ankara'da Roblox binaları kurmaya başlamış. Derken sürprizimiz tamamdır. F11'e basıp da oynayabilirsiniz tam ekran. Ben basmayacağım. Şu an kayıttayım. Kayıt gider. Havaalanı, şehir, televizyon, bir sürü şey var. Mesela şimdi ben bir oyuna gireyim. Oyun. Mesela Brookhaven'a girebilirim. Brookhaven'da Türk arayalım mı arkadaşlar girmişken? Brookhaven. Hatta Türk aramayalım. Sadece gireceğim. O da başka bir videonun konusu olsun. Bu arada ben birkaç 3 aydır videoları salmıştım. 3 ay videoları saldım ama artık YouTube'a geri başladım. Yayıncı olmaya çalıştım ama olmadı. YouTube'a geri döndük. Döndük dolaştık. Gene YouTube'a geri döndük. Artık YouTube'dan Roblox videoları gelecek sizlere. Evet. Şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi ya gördüğünüz gibi bu arada oynayabiliyoruz da. İstediğiniz oyuna geçebilirsiniz. Arkadaşlar bu arada herkes cidden mi? Ay cidden mi bu arada? Türk bunlar. Herkes girmiş Roblox'a. Şimdi başka oyunlara da göz atacağız arkadaşlar. Ha, Brookhaven'ı biliyorsunuz zaten. Kameralara bakalım hatta. Şöyle bir bakalım. Bir ev alalım kendimize. Ha, ev aldık. Kalmayacağım zaten şimdi bu evde. Bu arada yeni evler gelmiş ha. Bir yılda buraya yani mesela yeni oyunlar falan gelmiş. Bu arada ben Tiejon oyunlarını çok seviyorum. Tiejon yazıyor. Okunuşunu bilmiyorum ama kapılarımızı kilitleyelim. Perdeleri çekelim. Heh, ben size şurayı göstereyim profilime. İstek atmak isterseniz.
Hatta yorumlara ve şeye de bırakacağım arkadaşlar. Kullanıcı adım Hasan 2233442. Yorumlara ve açıklamaya da yazacağım. Hatta arkadaşlar şu anda kullanıcı adım ekranın şu kısımlarında gelecek bakın. Şu kısımlarında geliyor şu an. Yazıyor gördüğünüz gibi. Kullanıcı adım. Oradan da istek atabilirsiniz yaptıysanız, Roblox'a girdiyseniz. Bir sürü oyun var biliyorsunuz zaten Roblox. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da çok güzel bir sonuna geldik. Bir yıldır erişilemeyen oyunu açmayı başardık. Android'de de araştırmalarım devam ediyor. Bir bulayım, ilk sizinle paylaşacağım ben de girmeden önce. Kendinize çok iyi bakın. Eğer olduysa da kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Olduysa da hani başkalarına destek olmak için yorumlara yazmayı unutmayın. Oldu, yaptım diye. Videomuz bu kadardı. Kullanıcı adımla beraber bana istek atabilirsiniz yorumlardan, açıklamadan ve ekrandan. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.